Türkiye'nin Suriye ile hudut güvenliğini sağlamak ve terör tehdidini ortadan kaldırmak maksadıyla 24 Ağustos'ta başlattığı Fırat Kalkanı operasyonu kapsamında önemli bir gelişme sağlandı. Suriye'nin Halep şehrinde Azez-Cerablus hattı IŞİD'den temizlenerek bu terör örgütünün Türkiye sınırıyla fiziki teması kesildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dün Kilis'ten sınırın güneyindeki Çobanbeyli'ye sevk ettiği zırhlı birliklerin desteğiyle ilerleyen muhalif Özgür Suriye Ordusu bölgede şu ana kadar 20'ye yakın köyü IŞİD'in elinden aldı. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin de sınır ötesi harekatı sonrası Suriye'de değişen dengeleri değerlendirmek üzere Rusya ile yakın temas halinde.
We will meet in the morning. Tonight, tough issues, and come back today and see where we are.
Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry, G20 zirvesi için bulunduğu Çin'de Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la ikili bir görüşme yaptı.
And I think that's a wise and important thing to do. I've said all along that we are not going to do something that we think has less than what we believe is a legitimate opportunity to be able to try to get the job done.
Toplantı sonrası gazetecilere açıklama yapan Kerry, taraflar arasında bilgi alışverişinde bulunulduğunu, Lavrov'la yarın tekrar bir araya geleceklerini ifade etti. Diğer yandan Suriye Devlet Televizyonu, Suriye ordusunun kuşatma altında tuttuğu Halep'in güneybatısında birçok mevzide kontrolü ele aldığını duyurdu.